Ailesini kaybeden depremzede şarkıcı Melisgüven hayatta tek başına kaldıktan sonra müzikle iyileşti. İyi bir müzik kariyeri inşa etti. Türkçe sözlü ilk single çalışması Hiç Olmuşsun'u iki bin on sekizde çıkardı. Melisgüven Hiç Olmuşsun'u doksan dokuz Gölcük depreminde kaybettiği kardeşi Merve'ye yazmış. Merve e, yaşamını kaybettiğinde sadece yedi yaşındaydı. E, iki bin yirmi birde eşiyle yolları, yollarını ayırdılar. Öncesinden alışkın olduğu gibi hayatını tek başına sürdürmeye karar verdi. Ve hiç durmadan üretmeye, hayata tutunmaya, başkalarını mutlu etmeye devam ediyor. Şöyle diyor, müzik hayatımı kurtardı, yaşama tutunmamı sağladı, tek sığınağım oldu. Anlatamıyordum içimdeki hisleri başka türlü, acıları tüm dünyaya haykırmak istiyordum ama konuşarak yapamıyordum. Müzik benim tedavim oldu, sesim oldu, kendimle yüzleşme aracım oldu. Yaptığım şarkılarla içimdeki acıları akıtmış oldum. Çok sonraları anladım ki aslında enkaz altında bile müziğe sığınmışım ben. Hayatım boyunca hep müziğe sığındım. O müziğiyle insanları sarıp sarmalıyor. Hayatta onu şefkatle, sevgiyle sarıp sarmalasın. Kendisine sevgiler, selamlar, başarılar, başarı dileklerimizi iletmiş olalım.